Hiçbir mücevherin bir ülkenin kaderini değiştirebileceğini düşündünüz mü? Elmas kolye olayı, Fransız monarşisinin itibarını yerle bir eden akıl almaz bir dolandırıcılık hikayesidir. Paris'te bin yedi yüz seksenlerde mücevher ustaları devasa ve paha biçilmez bir elmas kolye tasarladı. Ancak kimse bu lüks kolyeyi satın almak istemedi. O sırada düşmüş bir soylu olan Jean de la Motte, Kraliçe Marie Antoinette'in adını kullanarak Kardinal de Rohan'ı kandırdı. Kardinale, kraliçenin gizlice kolyeyi almak istediğini söyledi ve onu arabulucu yaptı. Rohan, kolyeyi almak için büyük borçlar altına girdi. Fakat kraliçenin bu işten haberi yoktu. Dolandırıcılık ortaya çıktığında olay Fransa'yı derinden sarstı. Kraliçe suçsuzdu ama halk ona inanmadı. Sarayın lüks ve entrikalarına duyulan öfke giderek büyüdü. Bu skandal, monarşinin halk gözündeki güvenini zedeleyerek yaklaşan devrimin kıvılcımını ateşleyen önemli olaylardan biri oldu. Bir mücevherin nasıl olup da bir krallığın çöküşüne zemin hazırladığını anlamak için bu hikayeye dikkatlice bakmak gerekiyor. Tarih bazen en beklenmedik ayrıntılarla şekillenir.